Herkese merhabalar, ben Mehmet. Bildiğiniz üzere yeni bir halka arzımız var. Asce Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. İşlem kodu ASCGYO. Talep toplama tarihi 27-28 Temmuz, yani Perşembe ve Cuma günü. Fiyat 12,60 TL, iskonto oranı %10,2. Yani bu iskonto oranı dedi arkadaşlar hisse senetlerinde uygulanan indirim halka arzlarda. Bu şekilde aklınızda kalsın. İskonto yani indirim. Bireysele eşit T1 ve T2 bakiye kullanılamaz demiş. Eğer başka bir hisse alıp da, düzeltiyorum, başka bir hisse satıp da bu halka arza katılacaksanız 2 gün önceden satmanız gerekir. Yoksa o bakiye ile işlem yapamazsınız. Bireysel yatırımcıya %80 demiş. 132 milyon lot. Kurumsal bizi ilgilendirmiyor zaten. Toplam dağıtılacak lot sermaye arttırımı 99 milyon lot. Ortak satış 66 milyon lot. Toplam 165 milyon lot denmiş. Sermaye arttırımı için sadece 99 milyon lot kullanılacak. Ortak satış 66 milyon lot şirket sahiplerinden birinin ya da ortaklarından birinin satmış olduğu lot. Yani sermaye arttırımına dahil değil. Halka açıklık oranı %25. Ben halka açıklık oranında en az zaten bir %20 oranını bekliyorum. Çünkü bu oran çok az olduğunda o hisse spekülatif hareketlere maruz kalabiliyor ya da o hisse üzerinde spekülasyon yapılabiliyor. O yüzden %25 çok iyi bir oran. Arz büyüklüğü 2 milyar 79 milyon TL. Bu arz büyüklüğü ortak satışı dahil. Yani bu 2 milyar 79 milyonun hepsi sermaye arttırımına gitmeyecek. Daha azı gidecek. Halka arz geliri ile ne yapılacak? Halka arz gelirinin 150 milyon TL tutarındaki kısmıyla borçların ödenmesinde demiş. Borçlar ödenecek. Kalan kısmının %60'ı. Evet arkadaşlar, bakınız kalan kısmının diyor. Yani biz 5'e 3 oran desek şurayı, 2 milyarın 5'e 3'ü ne yapar? 1 milyon 200 falan diyelim. Yani toplam kalan kısmı dediği 1 milyon, düzeltiyorum, 1 milyar liranın %60'ından bahsediyor. 1 milyar liranın %60'ıyla projelerin finansmanı, %20'siyle arsa ve muhtelif gayrimenkul, %20'sinin işletme ve faaliyet giderlerinin karşılanması için kullanılacak ya da kullanılması sağlanacak deniyor. Buralara kendiniz inceleyebilirsiniz. Asce Gayrimenkul'ün ben bilançosuna baktım. Borç tablosu bence gayet iç açıcı. Size şöyle söyleyebilirim. Uzun zamanlı, düzeltiyorum, uzun vadeli borçları neredeyse hiç yok. Çok az bir uzun vadeli borçları var ama kısa vadeli borçları biraz fazla. Ama tabii ki borcu olmaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Her şirketin mutlaka borcu olmalı ki şirketler büyüyebilsin. Önemli taahhütler demiş.
Brüt halka arz gelirinin %20'si ile fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktadır. Bu şu demek, halka arz fiyatının altına düşmemesi için toplanan sermayenin %20'si kullanılabilir demek. Yanlış anlamadıysam. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye arttırımı yapılmayacak denmiş ve 180 gün boyunca pay satışı yapılmayacağı söylenmiş. Bunun açıkçası 180 gün olması biraz düşündürücü bence. 360 gün olsa, bir sene olsa daha iyi olabilirdi. Bu arada arkadaşlar şirketin durumu bence iyi. Hatta finansallarına baktığımız zaman birkaç gün önce arz olan Fuzul yatırımdan, Fuzul gayrimenkul yatırımdan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Peki buradan bize ne kadar lot verilebilir? Benim tahminim 1 milyon 100 bin ya da 1 milyon 200 bin civarı katılım olacak, talep olacak. Yani 110 lot, 120 lot civarı verilebilir. Bence 110 lot talep edebilirsiniz. Eğer tabii ki katılmak istiyorsanız. Ben katılacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti değildir. Herkes kendi aklını önüne koysun. Ona göre yatırımlarını yönlendirsin diyorum. Eğer 600 bin katılımcı olursa 220 lot yani 2772 TL. 800 bin olursa 165 lot yani 2079 TL. 1 milyon 400 bin katılım olursa 94 lot yani 1184 TL tutarında satış yapılacakmış. Ben dediğim gibi 1 milyon 100 bin ya da 1 milyon 200 bin civarında katılım bekliyorum. En az bunun altında kesinlikle olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Kale Seramik ve Atakey Patates'te gördüğümüz gibi son zamanlarda yine halka arza insanlarımızın, halkımızın katılımı arttı. Bu yüzden 110 lot civarı bir talebin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Herkese bol şanslar, hoşça kalın.